BroSportsPlus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Milli haftayı geride bıraktık. Milli haftada önemli olan detaylar neydi? Montella üzerinde federasyon ne gibi bir etki oluşturdu? on bir noktasında artık forvetli oyuna mı geçmesi gerektiğini federasyon Montella'ya zorunlu bir şekilde baskı haline getirdi. Bunları küçük küçük dipnot halinde işleyeceğiz. Ama burada önemli olan detay şu. Milli takım üzerindeki menajerlerin kadro yapılanması üzerinde ne kadar aksiyonun olup olmadığını Gökhan Hocam'la birlikte değerlendireceğim. Gökhan Hocam ayağına sağlık, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk hocam.
Gökhan Hoca biliyorsunuz ki bu işlerde analiz noktalarında bize içeriden bilgileri alıp doğru bir şekilde aksiyon olarak anlatan değerli bir hocamız. Ara ara yayınlarımıza katılarak bize mutluluk veriyor, şeref veriyor. Ayağına sağlık hocam.
Aynı şekilde hocam. Ben de uzun bir ara olmadı yine. Bir iki üç ay oldu galiba. iki üç ay sonra tekrardan Bro Sports kanalında yorumcu olarak katılmak benim için de tabii güzel bir onur oldu.
Ağzına sağlık hocam. Teşekkür ederiz. Hocam hemen bir istatistikle başlayalım istersen.
Sen de sağ ol hocam. Tabii hocam.
Arkadaşlar İspanya maçında Türkiye yüzde yirmi yedi topla oynamayla oynuyor. İspanya yüzde yetmiş üç oynuyor hocam. Bu yüzde yetmiş üçün içerisinde yapmış olduğu faaliyetler neler, onlara değineceğiz. Çünkü buradaki önemli olan detay aslında o. İspanya yüzde yetmiş üç top oynarken yirmi bir şut çekiyor, dokuz isabet. Ve bu yirmi bir şutu da rakibin birinci bölgesinden, yani bizim defans bölgemizden çekiyor. Ceza sahası içerisinden on altı şut çektirebiliyorsan sen birinci bölgende bir problem var hocam. Bunu bir soru işareti olarak al.
Aynen öyle.
Birazdan bunu mercek altına alacağız. Türkiye on üç şut çekiyor, yedi isabet sağlıyor, iki gol buluyor. Bulduğu goller de oyun içerisinde sonradan rejenerasyon takımı diye nitelendirdiğimiz rotasyon oyuncularından geliyor. Bir Deniz, iki Salih Özcan'dan. Gollerin ikisi de kaliteli. Özellikle Deniz'in atmış olduğu golü ben çok beğendim.
Evet.
Çünkü oyuncu reaksiyonunu çok iyi bir şekilde gösterdi.
Aynen. Topu çok iyi takip ediyor hocam.
Şimdi tabii çok iyi o reaksiyon verebildi. Çok soğukkanlı bir şekilde tepkisini gösterebildi. Üçüncü değerlendirme şu hocam. Rakibin ikinci bölgesinde Türkiye yüzde on üçle oynamış. Birinci bölgesinde Türkiye hiç oynayamamış ama bizim bölgemize gelecek olursak, ortada bir maç temposu çıkartırsak rakibin ikinci bölgesinde yüzde otuz dokuz, yani bizim bölgemizde yüzde kırk iki, rakibin alanında da yüzde on üç on dokuz arası top bağlantımız olmuş hocam. Şimdi buradan gözlemlediğimiz detay şu arkadaşlar. Ne kadar pas oyununda ayağı yaparsan oyun kompozisyonu ve ritmini ayağında bulundurabilirsin. Buradan mercek altına alacağın detay şu olması lazım. Pas oyunundaki faaliyetlerde ne kadar takım aksiyon üretebilmiş, ne kadar kompozisyon üretebilmiş. Bundan önceki yayınlarda ben dile getirmiştim hatırlıyorsanız. iki yüz elli pasın üstüne çıkan takımlar elit kategoride, üç yüz elli pasın üstüne çıkan takımlar elit kategoride sayılıyor diye. O iki yüz elli ile üç yüz elli pas bağlantısı çok önemli hocam. İspanya bu maçta yedi yüz üç bağlantı yapıyor.
yedi yüz üç pas bağlantısı yapıyor. Türkiye iki yüz otuzla karşılık veriyor.
Üçte birinden az hocam.
Bak sen şimdi böyle bir durum içerisinde gidip de Bulgaristan maçını konuşmayacaksın hocam.
Tabii. Aynen öyle.
İspanya maçı senin için bir denklem mi? Değil. Ama İspanya maçı senin ne olduğunu gösteren bir maç. Tamam ya, sen ne oynayabilirsin Dünya Kupası'na katılırsan?
Aynen öyle.
Nasıl bir reaksiyon verebilirsin?
Tabii.
Bu reaksiyona karşılık nasıl bir tepki alabilirsin? İspanya maçı böyle bir maç.
Aynen öyle.
Şuradan şunu belirteyim. İspanya maçında İspanya bizi yenmek isteseydi yenerdi abi.
Evet, zorlasaydı yenerdi.
İspanya bize izin verdiği için biz İspanya ile kafa kafaya oynadık gibi göründü.
Aynen öyle.
İki gol İspanya'da ilk defa turnuvada gol yemesini onlar istediği için biz yapabildik.
Tabii.
Kazanmayı istemiyorlar mıydı? İstiyordu.
Çekişme devam etseydi büyük ihtimalle skor farklı olurdu hocam.
Ya olurdu.
Aynen.
İspanya bu noktalarda rotasyonda oyuncuları kullandı. Olmo'yu bile altmışta çıkarttı.
Tabii.
Çünkü arkadaşlar Dünya Kupası'na gidiyorsunuz. Orada bir oyuncunun maliyeti bile Dünya Kupası'nda çok büyük rakamlar taşıyor. Ya sizin ülkenizdeki savaş figürünü saha içerisinde taşıyan organizasyon Dünya Kupası'dır.
Aynen öyle.
Bunu saha içerisinde iyi bir şekilde taşıyabilmen lazım. Zaten garantilemişsin.
Tabii.
Bir sıkıntın yok. Dünya Kupası'na gitmeden önce sakatlanma olmasın diye rotasyona girdi. Doğru da yaptı. Türkiye de yaptı rotasyonu. Ondan yana da problem yok. Ama ben şimdi şurada sana şunu yöneltmek istiyorum hocam. Şimdi İrfan Can Kahveci'sin. Fenerbahçe kadro dışı kalmışsın. Neyden dolayı kadro dışı kaldın belli değil hala.
Aynen öyle.
Ahmet Kutucu'sun.
Bir gizem.
Takımında oynamıyorsun. Süre almıyorsun. Bu zamana kadar otuz dakikayı geçmemiştir. Ama bu iki oyuncu da milli takıma dahil edildi ve oynadı İrfan Can Kahveci yetmiş dakika boyunca.
Evet.
Sen şimdi burada kafanda bir art niyet oluşuyor mu? Ya da İrfan Can'da olan bizim göremediğimiz detaylar ne hocam ya?
Evet hocam, orada enteresan bir durum var açıkçası. Şimdi e, kendi takımında oynayamayan birkaç oyuncu var ve bunlar sürekli milli takımda az kadroda yer buluyorlar. İşte Samet gibi, İrfan Can gibi, Ahmet Kutucu gibi. Şimdi burada ister istemez insanın aklına farklı şeyler geliyor. Yani bu işte menajerlerin baskısı mı yoksa bu arkadaşların birilerinden bir torpilleri mi var? İnsan yani hemen hemen tüm futbol severlerin, tüm milli takımı izleyen, takip eden e, seyircilerin aklına geliyordur. Sadece bizim değil. E, burada işte dediğim gibi hocam, yani milli takıma katkılarına da bakmak lazım. Milli takıma katkı olarak da çok fazla son maçlarda bir faydaları yok. Zaten kendi takımında oynamadığı için ne kadar bir katkısı olabilir? Yani bir aydır dediğin gibi kadro dışı İrfan Can. Bunun hala dediğin gibi sebebini de bilemiyoruz. Yani milli takımda ne kadar büyük bir etki yaratabilir ki bu adamlar her seferinde kadro açıldığında biz direkt en başta bu adamları görüyoruz. Bunları çok iyi araştırmak lazım ve hani Dünya Kupası'na bir kişinin bile çok önemi var hocam. Sonuçta bu kadar emek veren futbolcu var. Yıllardır milli takım formasını giymek için canıyla başıyla savaşan futbolcular var. Tamam, isim önemli, e, kalite önemli ama e, bu oyuncular artık yani çok fazla da hem kendi takımlarında hem de milli takımda bu kaliteyi de ortaya koyamadıktan sonra biz artık kara kaşına kara gözüne de bu adamları almamamız gerekiyor.
Tabii.
Ya da dediğin gibi bu durumun araştırılması gerekiyor.
Tabii.
Zaten hani Türk futbolunda yavaş yavaş bir e, Bir şeyler düzeltilmeye başlıyor. Bence bu konu da önemli hocam. Bu konuya da bir e, değinmemiz lazım.
Değinmemiz lazım. Hocam çok net bir cevap istiyorum senden.
Tabii hocam.
Kamuoyunun önüne atmayacağım seni. Rahat olabilirsin bu konularda.
Eyvallah hocam.
Menajerlerin milli takıma etkisi var mı yok mu? Bana net cevap abi.
Ya hocam bence menajerlerin bütün liglerde ve milli takımda çok fazla etkisi var. Yani menajerin güçlüyse sen de güçlüsün. Hani bunun sahada gösterdiğin performansı da çok farkı yok.
Lamıcımı yok değil mi hocam?
Aynen öyle hocam. Menajerlik yani o alanlarda iyiysen en iyi takımlara da transfer oluyorsun. Orada yıllarca seni idare de ediyorlar.
Tabii.
Milli takımda da bak e, bir şekilde hocam yerin her zaman, koltuğun her zaman oluyor yani. Bu bu bir gerçek. Bunda kıvırmanın bir anlamı yok.
Güzel. Güzel. Ağzına sağlık. Hocam şimdi benim detay olarak sana sormak istediğim detaylardan bir tanesi şu.
Eyvallah hocam.
Milli takımda biz forvet oyununa döndüğümüz zaman Deniz'le birlikte bu reaksiyonu verebiliyoruz. Frankfurt'taki oyuncumuzla birlikte biz bu reaksiyonu verebiliyoruz Can Uzun'la birlikte. Milli takımda sence Dünya Kupası'na katılabilirsek, şimdi ihtimal olan takımları söyle hocam bize.
Hocam İsveç var bildiğim kadarıyla.
Kuzey Makedonya var.
Kuzey İrlanda, Kuzey Makedonya ve e, Romanya.
Şimdi bu dörtlü içerisinde sence forvetli bir oyun sistemiyle mi çıkmamız lazım yoksa tekrar biz dört altı sıfır üzerinden mi devam etmemiz lazım?
Bence hocam dünya futbolu artık yeniden dokuz numaralara dönmeye başladı. Yani forvetli oyuna geçmeye başladı. Biz bunu göz ardı edemeyiz. Biz de mutlaka eee, bir forvetimiz, yani gerçek forvet özellikleri olan bir forvetle oynamamız gerekiyor. Ha Deniz dahaca e, yeni yeni çıkıyor. Bakalım bunu kaldırabilecek mi bu yükü, bu sorumluluğu alabilecek mi? Daha genç. Ama biz genç oyuncularla zaten bu bir önceki Avrupa Kupası'nda da başarılı olduk. Bence o sorumluluğu da eğer oynarsa bol bol o e, sorumluluk verilirse bence yerine getirebileceğini düşünüyorum.
Deniz Gül'le oynamaya başladıktan sonraki reaksiyonu Barış Alper'le İrfan Can'ın biraz daha değişmiş oldu. Pivot oyunu her zaman senin üçüncü bölgede top bağlantılarını daha fazla tutabileceğin anlamına gelir.
Aynen.
Pivot oyunu sen Barış Alper'le yapabilirsin. Problem değil ama Barış Alper orijin bir santrafor oyuncusu olmadığı için sana orada kuvvetsel anlamda reaksiyon verebilir.
Değil.
Her takıma karşı bu etkili olmaz. Bak mesela Barış Alper'i ilk yarıda sen çizgi oyunda ve kanat oyunda, ileri uç bölge oyunda kullandın. Barış Alper'le İrfan Can Kahveci ilk yarıda kırk beş dakika boyunca hiçbir aksiyon yapamadılar. Ne oynadıklarını bilmiyorlardı. Nereye koşacaklarını bilmiyorlardı. Çünkü rakip o kadar doğru bloklar arasını kapatabildi ki senin bu iki maestro dediğin oyuncundan yararlanamadı. Ama Deniz Gül orada pivot oyunuyla birlikte doğru alanları doğru koşular yapabildi.
Aynen.
Doğru aksiyonlar alabildi. Bu adam yirmi bir yaşında ve çok soğukkanlı.
Aynen öyle.
İlk milli takım maçına çıkıp da İspanya'ya karşı böyle bir reaksiyon vermen zor bir şey hocam.
Evet. Gol atmak evet tabii.
Şimdi insanlar kolay bir şey sanıyor ama orada senin nabzın yüz altmıştan aşağı düşmüyor arkadaşlar.
Tabii.
Bak yüz altmış nabızla sen bugün git mutfaktan suyunu al, orada bile kanter içinde kalırsın.
Aynen öyle.
Tamam bu adam futbolcu eyvallah, problem değil.
Tabii.
Ama adamın yirmi bir yaşında olduğunu unutmamak lazım.
Tabii.
Bu adamlara değer vereceksin hocam.
İlk, ilk on bir maçıymış bir de. İlk defa on birde çıkmış hocam.
Tabii bu adamlara değer vereceksin. Bu adamları ilk defa sen milli takıma çağırıyorsan bunu milli takıma kazandıracaksın.
Aynen öyle.
Ya milli takıma geldin. Mesela ben Beşiktaşlı bir oyuncu üzerinden Bir şey duydum. Bu ne kadar gerçek ne kadar doğru bilmiyorum. Kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum ama Beşiktaş'ta Emirhan'ı milli takıma çağırıyorlar. Daha sonra diyorlar ki Emirhan ben sana süre veremeyeceğim. Hadi sen geri dönebilirsin. Bak, böyle bir durum olduysa çok çirkin bir olay.
Tabii tabii tabii.
Beşiktaş taraftarlarının tepkisini toplarsın. Senin milli takım dediğin takım nedir abi?
Tabii tabii.
Senin ülkeni optimal seviyede değil mi? En iyi seviyede temsil etmesi.
Tabii.
Kimle bu Samsun'uyla, kimle bu Fenerbahçe'siyle, kimle bu Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'uyla, Göztepe'siyle abi.
Tabii. Trabzon'uyla Beşiktaş'ıyla tabii ki.
Sen orada ayrımcılık yapmadan, ayrıştırmadan bütünleştirme üzerine yönelmen lazım.
Eskişehir. Bütün takımlar. Tabii.
Ama böyle bir şey doğru mu değil mi bilmiyorum arkadaşlar. Kimsenin günahını almak istemiyorum. Varsa abi böyle bir şey, bu durumlar milli takımda yaralar oluşturur.
Aynen öyle.
Bak şuradan bunu destekleyeyim. Bundan önceki haftaki maçta da ne olmuştu abi bir, bir önceki turnuvada?
Kaleciyle ilgili problem.
Kaleciyle ilgili problem oldu Gökhan Hocam. Detayı çok iyi yakaladı.
Tabii tabii. Bu gençleri küstürmemek lazım.
Demek ki böyle bir sıkıntı var abi. Bu, bunların olmaması lazım.
Aynen öyle.
Oyuncu mentalitesini, fundamentalini çok iyi çözmek lazım.
Tabii tabii. Bunlar iyi bir yönetim istiyor hocam. Bu da bir organizasyon, bu da bir yönetim becerisi. O kadar futbolcuyu, o kadar farklı takımı, o kadar farklı taraftarı milli takım e, antrenörlüğü ya da milli takım yöneticiliği çok başka bir şey.
Tabii.
Bu dengeyi iyi kuramazsan arada ikilik çıkarsa farklı taraftar gruplarının tepkisini, oyuncuların tepkisini alırsan bu sefer birlik beraberlik olmayacağı için de başarı bir nebze etkilenecek burada da.
Tabii kesinlikle o kenetlenmeyi yaşamadıktan sonra çok zor.
Aynen öyle.
Ama ikinci yarıya başladığın zaman Barış Alper'i kenara çekip analizde muhtemelen ilk yarı bittikten sonra öğrettiler, dediler ki oğlum sen bir dur. Her tarafa koşmayacaksın ya.
Aynen öyle.
Senin yapman gereken organizasyonlar bunlar.
Görevini yap, değil mi?
Senden bir savunma arkasına koşu yapıp alanı genişletmeni istiyoruz. Oyun boyunu uzatmanı istiyoruz. Barış Alper ikinci yarıya bakın İspanya maçında. Yapmış olduğu koşularla oyun boyunu uzattı. Takıma nefes aldırdı. Takımın üçüncü bölgede, ikinci bölgede top faaliyetlerinde bulunmasına yarar sağlıyor adam. Barış Alper'i biz böyle kullanabilsek yarar verir. Yoksa hadi aslanım sen aslansın, kaplansın, güçlüsün. O mevzular yok abi.
Olmaz.
Yok, Avrupa futbolunda öyle bir şey yok.
Tabii canım.
Yok hocam biliyorsun.
Yok ya. Tabii tabii tabii.
Burada senin değerini oluşturabilmen için oyunda ayağı tutan adamlarla o organizasyonu yapabilmen lazım.
Aynen öyle. Artık hocam şey de yani zor. Tabii ki biz yıllarca hep milli takım düzeyinde de futbol düzeyinde de hep genelde vatan millet Sakarya şeklinde oynadık ama sen bunun arkasını bilimsel destekle işte futbol stratejileriyle, taktiklerle, atletik performans seviyesiyle desteklemezsen bir yere kadar gelebiliyorsun hocam.
Tabii.
Görüyorsun işte hani İspanya İspanya gibi oynadığı zaman iki bin on senesinde bizim kadroyla yine İspanya mükemmeldi. Hatta belki tarihin en iyi İspanya'sıydı. Biz iki bir falan yeniliyorduk. Şimdi adamlar bir vitesi arttırdığı zaman nasıl ne seviyeye geliyoruz hocam?
İlk maç. Tabii canım. İlk maç abi altı. Yani sen
altı sıfır tabii bu gerçeği aslında ona göre yani o altı sıfırlık maça göre biz tedbirler, önlemler almalıyız.
evet.
Kendimizi oradan paha biçmeliyiz. Tamam güzel oynadık ama İspanya'nın şeyi bitmişti hocam. Artık adamlar sakatlanmamak için uğraşıyordu. En az hasarla nasıl atlatırım Dünya Kupası'na bütün oyuncularımı nasıl götürürüm diye bakıyordu.
Tabii. Tabii tabii tabii. O gemi gidecek arkadaşlar, tamam mı? O geminin gitmesi için Bütün motorun çalışması lazım. İspanya bu maçı öyle çıktı. Ya sen gidip de İspanya maçında kaldığın iki iki ile yok biz İspanya ile iki iki kaldık. Şimdi yorumcular yapıyor ya bilmem ne kanallarında.
Tabii.
Bak ben sana şuradan söyleyeyim izleyen olarak. Çıkıyorsun ya televizyon programına. Yapmış olduğum elli altmış tane canlı yayın bandı vardır. Bunu geçmişimde izleyenler bilir zaten. Sana veriyor abi. Tamam Gökhan Hoca sana veriyor, diyor ki şunları konuşacaksın hocam diyor. Ya sen bunun dışına çıkamıyorsun.
Tabii.
Ben o yüzden arkadaşlar zaten bu platformu kurdum. Bir şeyleri anlatacaksak doğru bir şekilde anlatalım ki insanların sana bak şunları söyle.
Aynen.
Bunlar yalan ya da doğru senin umurunda değil demesine izin vermememiz lazım. Ne bize yarar sağlayacaksa ülke olarak, ben bir genç olarak bu sorumluluğu alıyorsam beni eleştir, problem değil. Benim üslubumu da eleştir, problem değil. Benim eğitimimi de eleştir, problem değil. Ama bana olumlu, yapıcı eleştirilerde bulun.
Aynen.
Yıkıcı, yıpratıcı eleştirilerde bulunma. Sana bir şey kazandırmayacak. Sen klavyenin arkasında orada basabilirsin. Problem değil. Senin hayat üslubun böyledir. Hayat görüşün, vizyonun böyledir. Bu ülkeye değer verirsin, vermezsin. Senin bakış açın budur. Ama benim bakış açım, ben televizyonu bıraktım. Bu platformu kurduysam bana o şekilde yıpratıcı, o şekilde zarar verecek eleştirilerde bulunmaman lazım. Çünkü ben senin adına o sorumluluğu alıyorum. Bak ben senin adına bu kanalı açıyorum. Diyorum ki yarın öbür gün senin çoluğun çocuğun olduğu zaman benden sonraki jenerasyonlara daha iyi bir gelecek bırakalım abi. Çok zor bir şey değil. Ben yayına çıkıp konuşmasını bilmiyor muyum? Biliyorum. Adam sana kağıdı veriyor, diyor ki şu adamı eleştir.
Tabii.
Şu futbolu eleştir. Şuna pop popla, bunu alkışla.
Benim benim çizdiğimin dışına çıkma diyor, değil mi?
Sen bunu yaparsan neyi göreceğiz mesela?
Tabii.
Ülkede liyakat dediğin sistem var ya.
Aynen öyle.
Neyi göreceksin o zaman?
Tabii canım. Başkasının başkasının ağzıyla konuşmuş olacaksın hocam.
Doğruları göremezsin ki abi. Ya çok zor bir şey değil ya hocam.
Kendi fikirlerini tabii.
Bak bak yüksek lisans tezimi şimdi o bir birkaç arkadaş bundan önceki yayınlarda yapmış. Futbol üzerine yaptım. Milli mücadelede Fenerbahçe'nin yeri ve önemi. Tamam mı? O zamanki futbol takımları neden kurulmuş? Bunun üzerine yaptım. Lisans eğitimimi, uzmanlığımı yine futbol üzerinden yaptım. Pedagojik eğitimlerin tamamını yine futbol üzerinden, atletik performans üzerinde yaptım. Antrenman bilimi üzerinde Türkiye'de olmayan ilk elli belgenin bir tanesine sahibim. Ya şimdi eğitim noktalarını söylüyoruz ya arkadaşlar. Ki keza Gökhan Hoca da öyledir. Problem değil, eleştir ama benim buna hakkım var. Ben bunu okudum. Tamam mı? Bak benim buna hakkım var. Ben yapıyorum yorumu. Sen izle izleme problem değil.
Aynen öyle.
Ama yıkma abi. Anladın mı? Ben burada oradan kaçtığım için zaten kendi platformumu kurdum. Onlarca dolar para harcadım. Burada geldim bu yayını yapıyorum. Çünkü senin çocuğundan da ben sorumluyum. Benim işim bu. Anladın? Bu benim işim. Hobim değil. Bu benim işim abi. Anladın mı? Ya ben bu kamera bittikten sonra Gökhan Hoca'yla onlarca milli takıma oyuncu yetiştiriyorum. Bizim işimiz bu. Anladın mı abi? Sen benim üslubuma takıl, problem değil. Gökhan Hoca'nın üslubuna takıl, problem değil. Ama yapılan işe saygı duyacaksın.
Çok basit.
Meyve veren ağaç taşlanır hocam. Bir de Türkiye'de hocam hiçbir başarı cezasız kalmaz.
Ya bizim kesinlikle öyle. Ayağına sağlık hocam.
Yapamayan, yapamayan her zaman senin yaptığını kötüler hocam. Çünkü kendi yapamadığı için, kendine güvenmediği için, harekete geçmediği için o içinde kalan ukdeyi sana sataşarak, sana saldırarak, içindeki e, yapamadıkları kini kusarak ortaya çıkarır. Ama burada Numan Hoca kendi çabalarıyla, emekleriyle güzel bir şey üretmeye çalışıyor. Çoğu insanın yapamadığı bir şeyi cesaret ederek yapıyor ve kimsenin kuklası olmadan yapmaya çalışıyor.
Eyvallah.
O yüzden daha çok değer verirseniz bu tip şeylere. E bir de tabii ki e, sen iyi bir şey yaptıkça e, taşlanacaksın. E biz buna da alışığız. Numan Hoca da alışık. Ama istiyor ki daha hani bu işin içinde olan insanlar, biz de istiyoruz. Herkesin her şeyi hakkında yorum yaptığı bu ülkede, herkesin her şeyi bildiği bu ülkede bari bu işi yıllarına emeğini veren, bu işi için kafa patlatan, dirsek çürüten, e, kendi mesaisini harcayan, işte kendi zamanından ayırıp daha çok buraya uğraşan insanlara biraz daha değer verilsin istiyoruz.
Hmm.
Biraz daha e, asıl doğru olanın bu bilimsellikle işte bu işin içinde olan insanların yaptığı şeyleri daha çok örnek alın istiyoruz. O yüzden biraz daha çabamız, o yüzden biraz daha kendimizi parçalıyoruz aslında.
Ağzına sağlık hocam. Umarım kendimizi iyi bir şekilde ifade etmişizdir.
Eyvallah hocam.
Kısaca toparlayacak olursak arkadaşlar, konu dağılmadan, Türkiye'de hocam milli takımın birinci bölgesinde bariz bir sıkıntı var. Tamam mı? Çünkü sen ceza sahasından on altı yirmi bir şut çekiliyorsan maçın tamamında on altısını sen ceza sahasından çektiriyorsan bir problem var. Bir Dünya Kupası'na katılacaksak birinci bölge ile ikinci bölgedeki bağlantıları bir kere komple temizlememiz lazım.
Aynen.
Bu noktalarda bir önlem alınması lazım.
Aynen öyle.
Birinci detay bu. İkinci detay, biz arkadaşlar muhtemelen zaten mıknatıs gibi bir ülkeyiz. En zorlu kura kimse onu çekeriz abi.
Severiz hocam. Aynen öyle.
Biz muhtemelen oradan İsveç'i bir çekeriz.
Aynen öyle.
İsveç'i çektiğimiz zamanki reaksiyon ne olur ne olmaz bilmiyorum ama bu Montella'ya birisi Hollanda maçını, Portekiz maçını hatırlatması lazım Montella hocaya. Montella hocaya birisini Hollanda maçını, Portekiz maçını iyi bir şekilde hatırlatması lazım. Hollanda maçını da alabilirdik, Portekiz maçını da alabilirdik ama iki maçtan sonraki yapılan açıklamaları geri alamayız.
Aynen öyle.
Hocaya Türkiye'nin kendi karakterini gösterebilecek şekilde oyuna reaksiyon vermesini inşallah gitmeden önce turnuvaya, Allah nasip ederse gideriz inşallah, anlatmaları lazım hocam.
Aynen öyle hocam. Açıkçası hocam yani bu dört takımı da biz ben hani milli takım formda bir milli takımın e, konsantre bir milli takımın geçebileceğini düşünüyorum. Ama e, biz eskileri de az çok hatırlıyoruz. Artık biz de yaşımız e, ilerliyor. İsviçre durumlarını, facialarını biliyoruz hocam. Yani biz çok kısa sürede konsantrasyonu dağılıp çok saçma sapan goller yiyebilen bir ülkeyiz. Öz eleştirimizi yapmamız gerekiyor.
Evet.
Eğer ki bunları yapmazsak, yani bu dediğim birinci bölgeyi gerçekten orada panik halinden bir kurtulursak ve sistemli düzgün oynarsak, herkes görevini rahat bir şekilde yerine getirirse zaten bu dört takımı da biz rahat geçebiliriz. İkinci avantajımız Türkiye'de olması. Yani ilk, e, tek maç usulü ve Türkiye'de olacak. Yani kendi e, evimizde oynayacağız. Çok iyi bir stat atmosferiyle milli takıma taraftarı da arkamıza alarak Güzel konsantre bir şekilde oynarsak hocam bu dört takımdan tabii ki gönül istiyor ki daha kolay, hani Romanya vesaire gelsin. Tabii şimdi Romanya dedik, oradan da şey yapmayalım. Ee, daha kolay bir takım gelsin isteriz ama kim çıkarsa çıksın biz eğer ki kendi oyunumuzu oynarsak zaten e, kalitemizi de gösterdik son Avrupa Şampiyonası'nda, sonraki elemelerde. Yani biz formda olmamız lazım. Bu, bu maçlardan ders çıkartıp o maça full konsantre olup tek maçta işi bitirip e, halledip ondan sonraki rakipleri de yenip artık yirmi beş yıl sonra şu Dünya Kupası'na katılalım. Ben çocuktum en son.
Yaşlandık hocam.
Yani yaşlandık, bir Dünya Kupası izlemek istiyoruz artık. Tüm bizim yaş ya da işte gençlerde benim öğrencilerimden daha Dünya Kupası izlememiş arkadaşlar var.
<laughs>
Onlara da bir Dünya Kupası izlettirelim artık buradan. Ee, tüm futbolculara, ekibe artık bu şeyimizi duysunlar. Serzenişimizi.
Hocam ağzına sağlık.
Eyvallah hocam.
Kapanışı bu dört takımdan hangisi kurada gelir bunu söyleyerek yapmak istiyorum.
Ben hocam gönlümden geçen Romanya ama sanki böyle ya İrlanda, İrlanda'yı çekeceğiz gibi bir durum var ama İrlanda'ya da zamanında ders vermişliğimiz vardır.
Tahmin. Romanya mı diyorsun?
Ben gönlümden Romanya gelsin istiyorum hocam.
Ben de muhtemelen İsveç'i çekeceğimizi en kötü senaryoyu düşünürüm ben her zaman arkadaşlar.
Hadi bakalım hocam. O zaman ben İrlanda diyorum, sen İsveç diyorsun hocam.
İsveç.
Bakalım hangisi?
Çayına mı?
Çay, çay da olur hocam.
<laughs> Çayına.
Enerji içeceği de olur.
<laughs> Çayına. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Görüşmek üzere.
Teşekkürler arkadaşlar.